Merhaba arkadaşlar, ben size meslek tanıtımı kapsamında diyetisyenliği anlatacağım bu videomuzda. Şimdi diyetisyen kimdir? E, diyetisyenler sağlıklı bir hayat sürebilmek isteyen ve sağlıkla ilgili belli bir hedefi olan insanlara e, bu hedeflerine ve e, isteklerine göre beslenme programı oluştururlar. Hastanelerde, uzun süreli bakım tesislerinde, klinik gibi, kliniklerde gibi yerlerde görev alabilirler. E, bir diyetisyen neler yapar? E, öncelikli olarak diyetisyenler beslenme sorunları ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları konusunda danışmanlık yaparlar. Kişilerin tercihlerini ve sağlık ihtiyaçlarını dikkate alarak yeme plan, planları geliştirirler. Yeme düzenlerinin etkilerini değerlendirmek ve gerektiği gibi değiştirebilirler. E, vücudun fonksiyonlarının besin kaynağı tarafından nasıl etkilendiğini araştırırlar. Hasta ilerlemesini belgelemek amacıyla rapor yazabilirler. Hastayı iyileştirmek için diğer sağlık çalışanlarıyla işbirliği yapabilirler gibi gibi özellikleri bulunuyor. Bir diyetisyenin nitelikleri neler olmalıdır? Bir diyetisyen aktif bir dinleyici olmalıdır. Çünkü karşısındaki kişilerin isteklerine göre onlara bir şey yapması gerekiyor. Ne kadar zayıflamak istediğine, ne kadar sağlıklı bir hayat sürmek istediğine göre. E, problem çözme yeteneğine sahip olması gerekiyor. Çalışma ekibi ve hastalarla sağlıklı iletişim kurabilmek en önemlilerinden biri. E, bilimsel çalışmaları yorumlayabilmek ve bunları pratik yeme tavsiyesine çevirebilmek. Kendilerine danışan kişilerin hedeflerini ve endişelerini anlamak için danışanlarını dikkatli bir şekilde dinlemek ve empati kurabilmek, mantıklı ve eleştirel düşünme becerisi gösterebilmek bir, bir diyetisyenin nitelikleri arasında sayılabilir. Diyetisyenler nasıl çalışma saatleri vardır? Ee, diyetisyenler de birazcık olduğu kuruma göre değişiyor ama daha çok kamuda e, her memur gibi sekiz ile beş arasında çalışabiliyorlar. Özel kurumlarda tabii ki bu değişiklik gösteriyor. İsterse kendi yeri olsun, isterse özel bir hastane olsun. Ee, ama genel olarak altı buçuğu buluyor hani en geç. Çünkü sonuç olarak nöbet gerektiren bir alan değil. En fazla vardiya oluyor. E, diyetisyen olmak için beslenme ve diyetetik bölümlerinden lisans derecesiyle mezun olmak gerekiyor üniversitelerden. Çoğu üniversitemizde de mev- mevcut zaten. Diyetisyenlerin görev yapabilecekleri yerlerden bazıları hastanelerde e, bu şekilde ayrılıyor. Şimdi hepsini tek tek okumamıza gerek yok. E, okullarda çalışabiliyor, yemek fabrikalarında, e, özel bakım gerektiren kurumlarda danışman diyetisyen olarak çalışılabiliyor. Toplum sağlığı diyetisyeni, e, sağlık kulüpleri, fitness gibi merkezlerde çalışılabiliyor. Gazete ve dergilerde yazarlık yapılabiliyor. Tabii ki böyle çeşitlendirebiliyoruz.
Beslenme ve diyetetik alanında taban ve tab- tavan puanlarını araştırdım sizin için. Ee, gördüğüme göre Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi'nde e, tavan puanı bulunuyor. otuz dört binle girmişler sayısaldan dört yüz kırk iki puan yapılmış. İstanbul Okan Üniversitesi'ndense e, en düşük puanla alınmış. dört yüz seksen üç binle girilmiş yine sayısaldan ve e, beş iki yüz dört, e, iki yüz dört puanla girilmiş ve aynı zamanda burası özel üniversite olduğu için ikisi de, birisi tam burslu, birisi de yüzde elli indirimle girmişler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.